Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Gerçek Süper Güç Pelerinsiz Kahramanlar. Kitabımızın yazarı Yaşar Bayraktar, resimleyen Eren Erdoğan, yayın yönetmeni Savaş Özdemir. Bu kitabın sayfa sayısı da yüz dört. Bu kitapta Bay Karayel diye kötü bir tane adam var. Şehri karla, ka-, karla kaplamak istiyor. Ama uzun zamandır şatosundan çıkmadığı için de diğer kişiler onun kötü bir plan düşünüyor sanıyorlar. Sonra burada tüm kasabadaki herkesin özel bir gücü var. Fakat burada bir tane çocuğun özel bir gücü yok. O çocuğa soruyorlar. Sizce kalkan, yani koruma kalkanı açılsın mı açılmasın mı? Çocuk karla oynamak istediği için açılsın diyor. Sonra kar her yeri kaplıyor. Birlikte kar oynuyorlar, kar topu oynuyorlar. Sonra Bay Karayel çocuklar mutlu olsun diye görünen bir şekilde en büyük kardan adamı ka-, yapan kazanır yarışması düzenliyor ve bu aile kazanıyor. Ailedeki süper güç ablasının ellerinden ateş çıkabiliyor. Kardeşinin çok sivri dişleri var. Arkadaşı uçabiliyor. Babası tek bir eliyle bir tırı kaldırabiliyor. Annesi de işte görünmez olabiliyor. En büyük kardan adamlar da, küçük kardan adamlar da canlanıyor ertesi sabah. Böyle ilerleyen bir kitap. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın.